Sadece doğuran değil, anne hisseden her kadına kocaman bir kalp. on iki Mayıs'ta anneleri mutlu etmenin en şık yolu Soğuş.
Oğlum hadi git ekmek al.
Ya öf anne ya. Kardeşim gitsin, ben niye gidiyorum?
Tamam yavrum, ben giderim ekmek almaya. Hiç annem yoruldu mu, bir yeri ağrıyor mu diye düşünmeyin. Bana değer veren mi var zaten? Ne olacak? Ben giderim.
Anne tamam ağlama, ben giderim.
Oğlum hadi.
راني ما نادم على الايام هضروا انا فيك وفيا لازم الجرح يبرى بالدواء السهرة تكون جميلة يا الحبيبة ولا إله إلا الله.
Make you know I never take shit.
I don't talk about it, I just spit it at the basic. You never really wanna be the one to have to run up, turn and face it. You motherfucker really wanna be the one to pull the Wait a minute, better step back. I'ma be the one to get a motherfucking jump into the face to the ref so quick, who that? Doing it though, now give me the ball, I'm taking it.
When you're spending every day on your own, and here it goes. I'm just a kid and a life is when you're
Nivel uno. Nivel dos.
Allah Allah. Allah Allah.
الو الو، مين الحلوة؟ أنا توتة. توتة مين؟ أخت بوتة. إيه بوتة؟ ابن بابا. أنا عايز بابا. بابا هنا هنا اهو، قول له مين؟ قولي له عمو. عمو مين؟
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacolado. Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Chicken Joe.
Yollarına gül dizeyim ver elin nerede? Al canımı yıllarına sereyim gitme. Benim gönlüm sende. Yollarına gül dizeyim ver elin nerede?
Homend buhar kazanlı ütüler şimdi tüm Karaca mağazalarında.
Bu sana lazım mı? Yo, al senin olsun. Ben bununla var ya oyuncak bebeğime araba yaparım. Yo, bana lazım. Bu sana lazım mı? Yo.
Evet arkadaşlar, oturun yerinize, sınavları açıklayacağım. Gözyaşı su doksan dokuz.
Hocam nasıl doksan dokuz ya?
Kızım doksan dokuz almışsın, neyini beğenmiyorsun?
Hocam yüz bekliyordum. Meow, meow,
Vış, o ses ne ya? Kedi mi geldi sınıfa?
Kanatcan yirmi beş.
Nasıl yirmi beş alırım abi?
Kaç bekliyordun?
yirmi altı bekliyordum kanka ben ya. Çaycan yetmiş.
Ya hocam ben ikinci soruyu doğru yapmışım, siz yanlış diye işaretlenmişsiniz.
Ne yanlışı, ver bakayım. Demişim ki yemek borusuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demişim. Hocam daha yemek yemedim yazmışsın.
E hocam yemek yemeden nereden bileyim soruyu Nasıl sıfır ya?
Melisa sıfır.
Kağıdımı görebilir miyim hocam?
Kızım neyini göreceksin? Kağıdın boş.
Hocam kağıdımı görmek istiyorum. Benim en doğal hakkım yani. Yoksa sizi müdüre şikayet ederim yani. Benim en doğal hakkım, tamam, görmek zorundayım ben kağıdımı görebilir miyim?
Bu bir şeye dönüşüyor ya, tövbe estağfurullah.
Evet arkadaşlar, oturun yerinize, sınavları açıklayacağım. Göz
Elliot did the pave, Johnny they did my ice tray. Uh, ooh, open it up. Uh, ooh.
Elliot did the pave, Johnny they did my ice tray. Uh, ooh, open it up. Uh, ooh.
My lesson from the brain, seeing the beauty through the. You make me up, you make me a believer. My lesson from the brain, seeing the beauty through the. You make me up, you make me a believer. My lesson.
Günaydın. Geldi yine görgüsüz. Fark ettiniz mi? Yeni çanta
Fark etmedik.
Bilemeyen evi temizler. Toyota. <laughs>
E bu çok kolay abi. B M W.
Üstünde yazıyor zaten. Mercedes.
Oo, bunu da bilemezsen zaten.
Merso.
Ya. <laughs>
Yazıyor direkt üstünde, nasıl bilemeyeceğiz? Citroen.
Evet ama bunlar çok basit ya. Jeep.
Yazıyor.
Hep bana yazanlar denk geliyor. <laughs> Ama zaten bilirim ki.
Bugatti.
O da yazıyor. Mazda.
Namazda.
Neyse ya.
Geç.
Yani bunlar çok basitti.
Çok basit.
Bunu geçtik.
Bilemeyen evi temizler.
Napoli peşimde polis, İstanbul bizim Konstantinpolis. Sahne bizim baba like patata. Bütün asımlara çektim ratata. Pa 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 pafla. Bak cano bu tas iki katı pasla. İzin asla alma. Napoli peşimde polis, İstanbul.
Ensar beni göremeyince çok üzülecek ama bu şakayı yapmak zorundayım. Neredeyse çıkmak üzere. Evet. Bakın şurada bak. Şu ablanın arkasında. Ben habersiz bir çekim olsun istiyorum ama abla zorla Ensar'a beni gösteriyor. Ama Ensar'a baksanıza hala görmüyor cidden ya. <laughs> Kör mü oldun çocuk, buradayım burada burada. <laughs> Koskocaman telefon var önünde, bak artık. <laughs> Tipe bak. Ensar beni göremeyince çok üzülecek ama bu
Kardeş, karnası
Vardır gülmedi yüzüm bir an. Sonunda baktım ki zarar ziyan. Son derdim vardır gülmedi yüzüm bir an. Sonunda baktım ki zarar ziyan. Son derdim vardır gülmedi yüzüm bir an.
Usta burası neresi? Bilmiyorum. Sen nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Bu tren nereye gidiyor? Bilmiyorum. Kimle konuşuyorsun? Bilmiyorum. Usta burası neresi? Bilmiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
It sucks. You're the best and the worst I had. But if you there when I wake up, then it's not so bad.
My tea's gone cold, I'm wondering why.
It sucks. You're the best.
Yazlara Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım sapma.
Bak bir şey diyeceğim, videoyla tamamen alakasız ama bir şey merak ediyorum. Ulan bir gözlük bir insanı nasıl bu kadar değiştirebilir ya?
Yazlara Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. Hep şov yaptım, muetleri onlar hep patlattım. Full manita. Full manita. Yazlara Alaaddin'e
Sana daha fazla tanıyamam tolerans. Hep havalarda burnum. Sana daha fazla.
Ne kadar İbrahim Tatlıses şarkısı
Yes, Michael Jordan. Ey George, versene borç.
Yes Michael Jordan. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır değişik kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Damı üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert? Yes Yes Michael. Yes Michael Jordan. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır değişik kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Damı üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert? Yes Michael Jordan. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır değişik kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Damı üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert?